Bir dakika durun ve şu an düşünün. Sabahın köründe uyandığında ilk aklına gelen, geceleri yatağında düşündüğün, hayatının en zor anlarında seni ayakta tutan şey ne? Belki farkında değilsin ama bu sorunun cevabı 2000 yıl önce Roma İmparatorluğu'nun tahtında oturan bir filozofun da aklındaydı. MarcusAurelius, dünyanın en güçlü adamı iken bile sabahları kalktığında ailesini düşünüyordu. Peki neden? Neden bir imparator tüm gücüne rağmen ailesine bu kadar önem veriyordu? Bugün Stoacı filozofların gözünden aile kavramını keşfedeceğiz ve inan bana bu video bittiğinde hayata bakış açın asla eskisi gibi olmayacak. Çünkü öğreneceğin şeyler sadece felsefe değil, hayatın kendisi olacak. Şimdi videoyu sonuna kadar izlemeye hazır mısın? O zaman başlayalım. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. Stoacılık denildiğinde çoğumuzun aklına duygusuz, soğuk insanlar gelir ama gerçek bundan çok farklı. Seneca, Epiktetos ve MarcusAurelius gibi büyük Stoacı düşünürler aileyi evrensel düzenin en küçük ama en önemli yapı taşı olarak görüyorlardı. Neden mi? Çünkü Stoacılara göre insan sosyal bir varlıktır ve erdemli yaşamın ilk adımı en yakınımızdaki insanlarla doğru ilişkiler kurmaktan geçer. MarcusAurelius, Düşünceler adlı eserinde şöyle yazar. Sabah uyandığımda kendime şunu söylüyorum. Bugün meraklı, kıskanç, kibirli insanlarla karşılaşacağım. Ama onların böyle olmasının sebebi iyiyi kötüden ayırt edemiyor olmalarıdır. İşte burada dikkat çekici olan şey Marcus'un aile içindeki ilişkilere aynı hoşgörüyü göstermesidir. Stoacılar için aile erdemi pratik ettiğimiz ilk okuldur. Sabır, adalet, cesaret ve bilgelik gibi dört temel erdemi ilk olarak ailemizde öğrenir ve uygularız. Peki bilim bu konuda ne diyor? Modern nörobilim araştırmaları Stoacıların 2000 yıl önce sezgisel olarak anladıklarını bugün beyin görüntüleme teknikleriyle kanıtlıyor. Harvard Üniversitesi'nden Dr. Robert Waldinger'in 75 yıl süren Harvard Yetişkin Gelişimi çalışması şunu ortaya koyuyor. İnsanı mutlu ve sağlıklı tutan şey para, şöhret ya da başarı değil, kaliteli ilişkilerdir. Ve bu ilişkilerin merkezinde aile yer alır. Araştırma güçlü aile bağlarına sahip bireylerin hem fiziksel hem de mental sağlıklarının daha iyi olduğunu, stres hormonlarının daha düşük seviyede kaldığını ve yaşam beklentilerinin arttığını gösteriyor. Oxford Üniversitesi'nden psikolog Dr. John Bowlby'nin bağlanma kuramı da bu durumu destekliyor. Bowlby'ye göre çocuklukta güvenli bağlanma deneyimi yaşayan bireyler yetişkinlikte daha sağlıklı ilişkiler kurar ve hayatın zorluklarıyla daha iyi başa çıkar. İşte Stoacıların aile erdemin ilkokulu sözünün bilimsel karşılığı tam da bu. Epiktetos bir köle olarak başladığı hayatında bile aile kavramına verdiği önemi şu sözlerle ifade ediyor. Bir babanın görevlerini yerine getirirken bunun senin doğana uygun bir davranış olduğunu bil. Sosyolojik perspektiften bakıldığında Emil Durkheim'in sosyal dayanışma kavramı Stoacı düşünceyle kesişir. Durkheim, toplumsal düzenin temelinde aile gibi birincil grupların yer aldığını, bu grupların bireye kimlik kazandırdığını ve topluma entegre ettiğini söyler. Stoacılar da benzer şekilde aileyi toplumsal düzenin temeli olarak görür. Çünkü bir toplum ancak sağlıklı ailelerden oluşabilir. Marcus Aurelius'un "Sen evrensel aklın bir parçasısın, bu nedenle tüm insanlık senin ailendir" sözü aslında aileden başlayarak tüm insanlığa uzanan bir sorumluluk zincirini tarif eder. Psikoloji bilimi de bu konuda net. Ailesi tarafından desteklenen çocuklar daha yüksek özgüvene, daha iyi akademik performansa ve daha güçlü sosyal becerilere sahip oluyor. Stanford Üniversitesi'nden araştırmacılar aile yemeği gibi basit rutinlerin bile çocukların duygusal gelişiminde kritik rol oynadığını ortaya koydu. Stoacıların küçük görevlerde büyük erdemler bulunur öğretisi tam da bunu anlatır. Seneca oğluna yazdığı mektuplarda şöyle der.
Evinde adil ol ki toplumda da adil olasın. Ailene sabırla davran ki dünyaya da sabırla yaklaşasın. Modern travma terapilerinde kullanılan aile sistemleri teorisi de Stoacı yaklaşımla uyumlu. Bu teoriye göre aile dinamik bir sistemdir ve her üyenin davranışı diğerlerini etkiler. Stoacılar da aileyi birbirine bağlı bir organizma olarak görür ve her bireyin sorumluluğunu vurgular. Epiktetos'un kontrolün altında olanlar ve olmayanlar ayrımı burada devreye girer. Aile içinde başkalarının davranışlarını kontrol edemeyiz. Ama kendi tepkilerimizi, sabrımızı ve anlayışımızı kontrol edebiliriz. Eğer bu bilgiler seni düşündürüyorsa, videoya beğeni vermeyi unutma. Çünkü daha çok şey öğreneceksin. Nöroendokrinoloji araştırmaları, aile içi sıcak etkileşimlerin oksitosin hormonunu artırdığını gösteriyor. Oksitosin, güven, bağlanma ve empati duygularını güçlendiren bir hormondur. Stoacılar bu hormonu bilmiyordu elbette. Ama doğal sevgi, filostorgia kavramıyla aynı fenomeni tanımlıyorlardı. MarcusAurelius, çocuklarına karşı hissettiği doğal sevgiyi erdemin bir parçası olarak kabul ediyor ve bu duyguyu bastırmak yerine doğru yönlendirmenin önemini vurguluyordu. Sosyolojik araştırmalar, aile desteğinin ekonomik zorluklar karşısında bir tampon görevi gördüğünü ortaya koyuyor. İşsizlik, hastalık veya diğer krizlerde aile, bireyin ayakta kalmasını sağlayan en önemli güvenlik ağıdır. Stoacı filozof Hierokles'in ahlaki daireler modeli tam da bunu anlatır. Kendimizden başlayarak ailemize, ardından toplumumuza ve nihayetinde tüm insanlığa uzanan genişleyen daireler. İlk daireyi ihmal edersek, dıştaki dairelere ulaşamayız. Gelişim psikolojisi açısından bakıldığında, Erik Erikson'un psikososyal gelişim kuramında ailenin rolü kritiktir. Her gelişim aşamasında aile, bireyin karşılaştığı krizleri çözmesinde destek olur. Güven, güvensizlik, özerklik, utanç gibi temel çatışmalar ailede şekillenir. Stoacılar da benzer şekilde ailenin karakteri şekillendirdiğini biliyordu. Seneca, "Ailende gördüğün erdemler, dünyada aradığın erdemlerdir," der. Antropolojik çalışmalar, tüm kültürlerde aile kavramının var olduğu ama biçimlerinin farklılaşabildiğini gösterir. Çekirdek aile, geniş aile, toplumsal aile. Stoacılar için önemli olan biçim değil, işlevdi. Aile, bireyin topluma kazandırıldığı, ahlaki değerlerin öğretildiği, karşılıklı destek ve sevginin deneyimlendiği yerdi. Coğrafya ya da kültür fark etmeksizin bu evrensel bir ihtiyaçtı.
Modern pozitif psikolojinin kurucusu Martin Seligman, PERMA modeliyle mutluluğun 5 temel bileşenini tanımlar. Pozitif duygular, bağlılık, ilişkiler, anlam ve başarı. Bu 5 bileşenden ilişkiler en kritik olanıdır ve aileden başlar. Stoacıların eudaimonia yani iyi yaşam kavramı da benzer şekilde erdemli yaşamın mutluluğun kaynağı olduğunu ve bu erdemlerin ailede yeşerdiğini vurgular. Nöropsikolojik araştırmalar, çocuklukta yaşanan aile travmalarının beyin yapısını kalıcı olarak etkileyebildiğini gösteriyor. Adversity and Childhood Experiences çalışması, çocukluk çağı travmalarının yetişkinlikte fiziksel ve mental hastalık riskini artırdığını ortaya koydu. Tersi de geçerli. Destekleyici bir aile ortamı, beyinde esneklik yani nöroplastisite yaratır ve bireyi hayatın zorluklarına karşı dirençli kılar. Stoacıların dış olayları değiştiremeyiz ama onlara tepkimizi değiştirebiliriz öğretisi, tam da bu psikolojik dayanıklılığı geliştirmeyi hedefler ve aileden başlar.
Mehmet Bey 68 yaşındaydı. Emekli bir öğretmen olan Mehmet Bey, hayatının son yıllarını İstanbul'un kalabalık sokaklarından uzak, Bursa'nın sakin bir mahallesinde geçiriyordu. Ellerin titremesi son aylarda artmıştı. Parkinson hastalığı yavaş yavaş vücudunu ele geçiriyordu. Ama Mehmet Bey'in asıl acısı fiziksel değil, ruhaniydi. Oğlu Kerem'le aralarında 15 yıldır duran bir duvar vardı. 15 yıl önce Kerem üniversiteyi bitirdiğinde babası onun öğretmen olmasını istiyordu. "Bak oğlum, öğretmenlik kutsal bir meslektir. İnsanın içine huzur verir," diyordu. Ama Kerem farklı hayaller kuruyordu. Grafik tasarımcı olmak, reklam ajanslarında çalışmak, belki kendi ajansını kurmak. Baba oğul arasındaki tartışma o kadar büyümüştü ki Kerem evden çıkmış, İstanbul'a yerleşmiş ve 15 yıl boyunca sadece bayramlarda arayıp iyi bayramlar demekle yetinmişti. Mehmet Bey şimdi hastane koridorlarında oturuyordu. Doktor az önce teşhisi koymuştu. İleri evre Parkinson ve beraberinde başlayan demans belirtileri. "Mehmet Bey, size gerçeği söylemeliyim. Durumunuz hızla kötüleşebilir. Destek olacak birileri var mı?" Doktorun sorusu Mehmet Bey'in yüreğine ok gibi saplandı. Eşini 10 yıl önce kaybetmişti. Kızı Almanya'daydı, kendi ailesini kurmuştu. Geriye sadece Kerem kalıyordu. Ama Mehmet Bey, 15 yıldır oğlunu resmen reddeden bir baba olarak nasıl yardım isteyebilirdi? O gece Mehmet Bey'in komşusu Ayşe teyze geldi. "Mehmet Bey, Kerem'i araman lazım. İnat etme artık. Ne oldu ne olmadı bitti. Sen de yaşlanıyorsun, o da orta yaşına geldi. Hayat kısa."
Mehmet Bey sessizce başını salladı. Gece yatağında Marcus Aurelius'un Düşünceler kitabını okuyordu. Yıllardır okuduğu bu kitap, emekli olduktan sonra tesadüfen eline geçmiş ve hayatını değiştirmişti. O gece gözü şu satırlara takıldı. Öfke ve kızgınlık, düzeltmeye çalıştığın şeyden daha fazla zarar verir. Bir hafta sonra Mehmet Bey cesaretini topladı ve telefon açtı. Kerem telefona baktığında, "Baba" yazısını gördü ve bir an dondu kaldı. 15 yıldır babası sadece bayramları aramıştı. Tereddütle açtı. "Alo, baba." Mehmet Bey'in sesi titriyordu. "Kerem, seninle konuşmam lazım. Bursa'ya gelebilir misin?" Kerem bir şeyler sordu ama babası yüz yüze konuşalım dedi ve kapattı. Hikaye seni içine çekti mi? O zaman devam ederim. Çünkü en güzel kısım şimdi geliyor. Kerem o hafta sonu Bursa'ya gitti. 15 yıl sonra babasının evine girdiğinde her şey aynıydı. Ama her şey değişmişti. Babası eskisinden daha kırılgan, daha yaşlı görünüyordu. Elleri titriyordu. Oturdular, sessizlik uzadı. Sonra Mehmet Bey konuşmaya başladı. "Kerem, sana 15 yıl önce haksızlık ettim. Kendi hayallerimi senin üzerine yıkmaya çalıştım. Sen haklıydın, ben hatalıydım. Ama şimdi senden bir ricam var. Sana hastalığımı anlatacağım ve senden bir şey istemeyeceğim. Sadece bilmeni istedim." Mehmet Bey, Parkinson teşhisini, doktorun dediklerini, gelecekte neler olabileceğini anlattı. Kerem dinledikçe gözleri doluyordu. "Baba, neden daha önce söylemedin? Neden 15 yıl bekledin?" Mehmet Bey gülümsedi. "Çünkü hep haklı olduğumu düşündüm. Ama yaşlandıkça anladım ki, haklı olmak sevdiklerimizi kaybetmekten daha az değerli." Bu cümle Kerem'in kalbini deldi. O gece Kerem babasının evinde kaldı. Sabah kahvaltıda Mehmet Bey Kerem'in tasarımcı olarak başarılarını sordu. Portfolyosuna baktı, işlerini beğendi. "Kerem, sen gerçekten yetenekli misin? Bunu göremediğim için çok üzüldüm." O günden sonra her şey değişti. Kerem her hafta sonu Bursa'ya gelmeye başladı. Babasını doktorlara götürüyor, alışverişini yapıyor, birlikte yemek yiyorlardı. Ama asıl değişen aralarındaki konuşmalardı. Mehmet Bey artık öğüt vermiyor, sadece dinliyordu. Keremse ilk kez babasını gerçek bir insan olarak görüyordu. Kusurları, hataları, korkuları olan bir insan. Bir gün Kerem babasının kütüphanesinde Marcus Aurelius'un kitabını görünce sordu. "Baba, bu ne?" Mehmet Bey kitabı aldı. "Bu benim son 10 yılımın öğretmeni. Stoacılık. Kontrol edemediğin şeyleri kabul etmeyi, kontrol edebildiklerini ise en iyi şekilde yapmayı öğretiyor. Seninle aramdaki o 15 yılı değiştiremem ama bugünü ve yarını değiştirebilirim."
Kerem kitabı karıştırdı ve bir sayfa açıldı. Seneca'nın sözleri. Biz vakit kaybetmiyoruz. Vakit bizden alınıyor. Çünkü biz onu fark etmiyoruz. Aradan 2 yıl geçti. Mehmet Bey'in hastalığı ilerlemişti. Ama Kerem yanındaydı. Artık İstanbul'daki işini yarı zamana çevirmiş ve haftanın çoğunu Bursa'da babasıyla geçiriyordu. Bir akşam, akşam yemeğinde Mehmet Bey Kerem'e şöyle dedi. Kerem, biliyorum ki bu hastalık beni götürecek. Ama sana bir şey söylemek istiyorum. Bu 2 yıl hayatımın en güzel yıllarıydı. Seninle geçirdiğim her an kayıp 15 yılı telafi etti. Çünkü bu sefer ben doğru olanı yaptım. Seni olduğun gibi kabul ettim ve sen de beni affettin. Kerem gözyaşlarını tutamadı. Baba, ben zaten çoktan affetmiştim. Sadece gururum bırakmıyordu geri dönmeyi. Sen aramasan belki de hiç gelmezdim ve hayatımın en büyük pişmanlığını yaşardım. O gece baba oğul gözünden konuştular. Mehmet Bey, Stoacıların öğretilerini Kerem'le paylaştı. Kerem, aile bizim erdemlerimizi test ettiğimiz yerdir. Sabır, af, sevgi, adalet, bunların hepsini önce ailemizde yaşarız. Eğer ailemize adil davranamıyorsak dünyaya nasıl adil olabiliriz? Mehmet Bey vefat ettiğinde Kerem yanındaydı. Son nefesinde babasının elini tutuyordu. Cenazede Kerem, babasının sevdiği Marcus Aurelius'tan bir alıntı okudu. Ölüm, yaşam kadar doğanın bir parçasıdır. Korkulacak bir şey değildir. Kabul edilecek bir gerçektir. Önemli olan nasıl öldüğümüz değil, nasıl yaşadığımızdır. Kerem o gün anladı ki, babası son 2 yılda ona en büyük mirası bırakmıştı. Affetmeyi, kabul etmeyi ve sevgiyle yaşamayı. Bugün Kerem 45 yaşında. Kendi oğlu var, 12 yaşında. Ve Kerem asla babasının yaptığı hatayı yapmıyor. Oğlunun hayallerine saygı duyuyor, onu olduğu gibi kabul ediyor. Babasının eski kütüphanesi şimdi Kerem'in evinde. Marcus Aurelius'un kitabı hala orada duruyor. Ve Kerem her akşam oğluyla birlikte o kitaptan bir sayfa okuyor. Oğlum, bu kitap senin dedenin vasiyeti. Aile sevgiyle başlar, saygıyla devam eder ve erdemle sonsuza dek sürer.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ve bunu ciddiye almanı istiyorum. Sen tam şu anda bu videoyu izlerken hayatının en önemli kararını verebilirsin. O karar nedir? Ailenle olan ilişkini dönüştürme kararı. Belki yıllar önce ağzından çıkan bir söz var, hala yakıyor içini. Belki annene sert davrandın, kardeşinle küstün, babanı aradığında ilgisiz kaldın. Belki çocuklarına yeterince zaman ayırmıyorsun. Ne olursa olsun bugün değişebilirsin.
MarcusAurelius dünyanın en güçlü adamı iken bile her sabah kendine şunu hatırlatıyordu. Bugün sinirli, nankör, kibirli insanlarla karşılaşacağım ama bu beni değiştirmeyecek. Düşün bir kere. Bir imparator bile böyle bir disiplinle güne başlıyordu. Peki sen? Sen bu sabah kalktığında ailene nasıl davranacağını düşündün mü? Onlara karşı sabırlı mı olacaksın yoksa dünkü sinirlerini mi sürdüreceksin? Stoacılar şunu söylüyor. Dışarıdaki olayları kontrol edemezsin ama içerideki tepkilerini kontrol edebilirsin. Ailen mükemmel değil. Sen de mükemmel değilsin. Annen bazen sinirleniyor, baban bazen sert konuşuyor, eşin bazen seni anlamıyor, çocukların bazen isyan ediyor. Ama işte burada devreye senin erdemin giriyor. Sen nasıl tepki vereceksin? Onların hatalarını bahane edip uzaklaşacak mısın yoksa stoacı bilgelikle mi yaklaşacaksın? Eğer bu sözler içinde bir şeyler hissettirdiyse yorumlara aile yaz ve benimle bu duyguyu paylaş. Bak, bilim bize ne diyor? Harvard'ın 75 yıllık araştırması diyor ki, seni mutlu eden şey ne kariyerin, ne paran, ne de ünün. Seni mutlu eden sevdiğin insanlarla kurduğun derin bağlar. Ve bu bağların merkezi nerede? Ailede. Sen şu anda ne kadar başarılı olursan ol, aileni ihmal edersen o başarı bir gün seni hiçbir şey hissettirmeyecek. Ama ailene yatırım yaparsan o yatırımın getirisi sonsuza kadar sürer. Kerem'in hikayesini dinledin. O da 15 yıl bekledi. 15 yıl! Düşün, 15 yıl boyunca babasıyla konuşmadı. Ne kadar çok vakit kaybetti. Ama şunu da gördün. Sonunda cesaretini topladı ve döndü. Ve o son 2 yıl kayıp 15 yılı bile unutturdu. Çünkü sevgi zaman kaybını telafi edebilir ama ölüm hiçbir şeyi telafi edemez. Mehmet Bey ölmeden önce oğluyla barıştı. Ya o aramamış olsaydı? Kerem bugün nasıl bir pişmanlıkla yaşıyor olurdu? Şimdi sana bir soru. Senin Kerem'in mi? Mehmet Bey mi? Yani sen mi küsmüş durumdasın yoksa sana mı küsmüşler? Fark etmez. Stoacılar şunu der. Ego erdemin düşmanıdır. Haklı olmak, mutlu olmaktan daha mı önemli? Sen haklı olduğunu düşünüyorsun ama ailenden birini kaybettiğinde o haklılık seni rahatlatacak mı? Tabii ki hayır. Epiktetos diyor ki, başkalarını kontrol etmeye çalışma, kendini kontrol et. Sen ailenin davranışlarını değiştiremezsin ama sen değişebilirsin. Ve inan bana, sen değiştiğinde onlar da değişecek. Psikoloji bilimi bunu kanıtlıyor. Aile sistemleri birbirine bağlı. Sen değişince sistem değişiyor. Sen sabırlı olmaya başlayınca karşındaki de yumuşuyor. Sen sevgiyle yaklaşınca karşındaki de sevgiyle cevap veriyor. Ama birinin başlaması lazım. O biri neden sen olmayasın?
Seneca diyor ki, hayat uzun değildir, biz onu kısa yapıyoruz. Ne kadar doğru bir söz. Sen şu anda zamanım var, sonra hallederim diyorsun ama sonra ne zaman? Yarın mı? Gelecek ay mı? Gelecek yıl mı? Ya yarın hiç gelmezse? Ya ailenden biri bugün kaybedilirse? O zaman ne yapacaksın? Keşke meşke mi diyeceksin? Şimdi sana somut adımlar vereceğim. Dinle iyi. Birinci adım, karar ver. Evet, şu anda karar ver. Ben aileme daha fazla değer vereceğim, onlarla ilişkimi düzelteceğim de. İkinci adım, ilk hareketi yap. Telefonu aç, ara. Merhaba anne, nasılsın, seni özledim de. Bu kadar basit. Ya da babanı ara, baba seninle yemek yiyebilir miyim de. Ya da eşine söyle, seni seviyorum, daha iyi bir eş olmak istiyorum. Ya da çocuğuna de ki, bugün seninle özel vakit geçirmek istiyorum.
Üçüncü adım, sabırlı ol. Stoacılar sabır erdemini en çok vurgularlar. Seneca diyor ki, her büyük şey zamanla inşa edilir. İlişkiler bir günde düzelmez. Belki ilk aradığında soğuk karşılanacaksın ama pes etme. İkinci, üçüncü, 10. kez ara. Çünkü sen kendini değil, sevdiğin insanları düşünüyorsun. Ve bu Stoacı erdemin ta kendisi, diğerkamlık. Dördüncü adım, hatalarını kabul et. Ego bırak. Ben haklıydım deme. Ben hata yaptım de. Mehmet Bey oğluna ne dedi? Haksızlık ettim, hatalıydım. Bu cümleleri kurmak zor mudur? Evet. Ama bu cümleleri kurmak, ilişkini kurtarmaktan daha mı zor? Hayır. MarcusAurelius diyor ki, hata yapmak insanidir, hatayı kabul etmek erdemdir. Beşinci adım, küçük anları değerlendir. Büyük jestler beklemene gerek yok. Ailene her gün küçük iyilikler yap. Annenin elini tut, babana kahve yap. Eşinin gözlerinin içine bak ve seni seviyorum de. Çocuğunun anlattığı hikayeyi gerçekten dinle. İşte erdem burada, bu küçük anlarda. Şimdi sana bir gerçek daha söyleyeyim. Bu videoyu izleyen binlerce kişiden sadece %5'i gerçekten harekete geçecek. %95'i izleyecek, güzel video, doğru söylüyor diyecek ve hiçbir şey yapmayacak. Sen hangi %5'te olmak istiyorsun? Harekete geçen azınlıkta mı yoksa pasif kalan çoğunlukta mı? Stoacılar şunu der: felsefe sadece düşünmek değildir, yaşamaktır. Sen Stoacı felsefenin aile öğretilerini diliyorsun artık. Peki şimdi ne yapacaksın? Sadece bilgi olarak mı saklayacaksın aklında yoksa hayata mı geçireceksin? İşte gerçek test burada.
Son olarak şunu söyleyeyim. Senin ailen mükemmel olmayabilir ama onlar senin ailen. Onları seçmedin belki ama onlar hayatının bir parçası. Ve Stoacılara göre evrensel düzen seni onlarla bir araya getirdi. Bu bir tesadüf değil. Sen onlardan bir şeyler öğrenmek ve onlara bir şeyler öğretmek için onlarla birliktesin. O halde bu görevini yerine getir. Marcus Aurelius'un son sözlerini hiç duydun mu? Ölüm döşeğinde yanındakilere şöyle demiş: "Ağlamayın, hayat böyledir. Yapmam gereken her şeyi yaptım." Sen de son nefesinde aynı huzurla aileme layık oldum diyebilecek misin? İşte bugün, şu an bu huzuru inşa etmeye başlayabilirsin. Hayat kısa, aile kalıcı değil, fırsatlar sonsuz değil. Bugün, şu an elindeki telefonu al ve harekete geç. Yarın değil, gelecek hafta değil, şimdi. Stoacılar der ki, şu an senin tek sahip olduğun zamandır. Geçmiş gitti, gelecek belirsiz ama şu an senin. O halde bu anı kullan. Aile bağlarını güçlendir. Sevgini göster. Erdemli ol. Ve inan bana, bundan daha değerli hiçbir yatırım yapamazsın. İşte böyle. Stoacıların gözünden aile kavramını keşfettik. Mehmet ve Kerem'in hikayesiyle gerçek hayattan bir örnek gördük. Ve sen de harekete geçmen için tüm motivasyonu aldın. Şimdi sıra sende. Bu video sadece bir başlangıç. Önümüzdeki videolarda Stoacı felsefenin diğer yönlerini keşfedeceğiz. İş hayatında stoacılık, ilişkilerde stoacılık, para yönetiminde stoacılık, her biri hayatını değiştirecek bilgilerle dolu olacak. Ama unutma, bilgi tek başına yeterli değil, harekete geçmen gerek. Ve ben senin harekete geçeceğine inanıyorum. Çünkü sen bu videoyu sonuna kadar izledin. Bu bile senin farklı biri olduğunu gösteriyor. Şimdi git, aileni ara, onlara sevgini göster. Ve bir sonraki videoda buluşana kadar Stoacı gibi yaşa. Erdemle, sabırla, sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Videoyu beğen, kanala abone ol ve düşüncelerini yorumlarda paylaş.